Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar yine sizlere çok fazla boş bıraktığımız bir soru kalıbı seçtim. Ee, her hemen hemen her denemede iki denemeden birinde bu tarz bir polinom sorusu geliyor. Şimdi sınavda çıkmaması için de hiçbir neden yok arkadaşlar. O yüzden sorumuzu bir okuyalım. Beşinci dereceden baş katsayısı bir olan bir px polinomu her x gerçel sayısı için px artı p eksi x eşittir sıfır eşitliğini sağlamakta. P dört eşittir p eksi iki eşittir sıfır olduğuna göre P üç değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Soruda polinomu bizim soruyu çözebilmemiz için bir kere polinomu oluşturmamız gerekiyor. Ve bana polinomun iki kökünü aslında çaktırmadan dört kökünü vermiş. Neden? Neden öyle dedim arkadaşlar? Bakın burada ben px'i sağ tarafa atmak istersem p eksi x ne geldi? Eksi px geldi mi? Geldi. E ben burada x gördüğüm yere arkadaşlar eğer ki e, dört yazarsam p eksi dört p dörde eşit olmaz mı? Olur. E o zaman arkadaşlar p eksi dört de ya da aynı zamanda eksi dördümüzü yazalım. P iki değeri de eksi ikinin eksilisi olan iki değeri de neye eşit olmak zorunda olur? Sırf şu eşitlikten dolayı sıfıra eşit olmak zorunda olur. E ben aslında şu an polinomun dört adet kökünü biliyorum. E o zaman ben polinomu oluşturmak istersem baş katsayısı bir olduğu için bir köküm dört olması için x eksi dört. Bir kökümün eksi dört olması için x artı dört. Bir kökümün iki ve eksi iki olması için x artı iki ve x eksi iki çarpanlarını şu şekilde eklerim. Ama arkadaşlar bakın polinom beşinci dereceden derece çok önemli. Benim buraya bir tane de çarpan eklemem gerekiyor. Acaba o çarpan nedir? Şimdi bakın şuraya odaklanıyorum. P eksi x eksi px'e eşitse arkadaşlar bu denk, bu polinom nasıl bir polinomdur deriz? Tek bir polinomdur deriz. Arkadaşlar ben polinomların sürekli olduğunu bildiğim için ve tek fonksiyonların da grafiklerinin orijine göre simetrik olduğunu bildiğim için mesela bakın x küpün grafiğini çizmek istesem orijine göre simetrik olan bunu çizer miyim? Çizerim. Orijinden geçer mi? Geçer. E o zaman bu polinom için arkadaşlar x sıfır, x eşittir sıfırdan geçmek zorunda değil mi? Orijine göre simetrik olması için. Teklik şartını sağlanabilmesi için. Evet. E o zaman arkadaşlar aslında gizli bir kökümüz de e, polinomun tek kök e, tek polinom olmasından dolayı x eşittir sıfır olmak zorunda olduğunu biliyorum. E o zaman bunu da son kökü de ekledikten sonra soruyu çözdüm. Çünkü ben artık polinom beşinci dereceden polinom yaptım ve tüm köklerini de sağlattım. P üçü soruyor. üç yazıyorum. üç eksi dört eksi bir. üç artı dört artı yedi. üç artı iki beş. üç eksi iki artı bir ve üçümü buraya yazdıktan sonra çarparsam yedi kere beş otuz beş. otuz beş ile üçü çarptım yüz beş. yüz beş ile eksi bir çarptım. Eksi yüz beş gelir ve arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı bu şekilde A gelmiş olur. Bu soruyu bana gönderen Çağan kardeşime de buradan selamlarımı gönderiyorum. Diyorum arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.